Hello, ne habersiniz? Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere bilgisayar başında değil, böyle uzaklardan sesleniyorum. Sizinle ufak desem ufak değil, çok desem çok değil bir seyahate çıkıyoruz. Şimdilik kameramı kapatıyorum ve İstanbul Havalimanı'nda görüşürüz. Hop, geldik. İstanbul Havalimanı'ndayız. Şimdi uçuşumuzu bekliyoruz. Valizlerimizi de teslim ettik. Yolumuz Tayland'a doğru ufak bir yolculuğumuz olacak. Ve bir 10 saatlik bir yolculuğumuz olacak. Bahreyn'de de ufak bir aktarmamız gerçekleşecek efendim. Uçakta tekrar görüşürüz. Herkese uçaktan selam. Şu anda tam 3 saatlik uçuşumuzu gerçekleştirdik ve Bahreyn'e Manama mıydı? Öyle bir yere inişimiz gerçekleşiyor. 3 saatlik bir bekleyişten sonra Tayland'a doğru uzun bir yolculuğumuz devam edecek. İndiğimizde görüşürüz. Hello tekrardan. Şimdi Bahreyn'e indik. Yaklaşık bir saat falan oldu ama uçağımızın rötar yaptığını, 2 saat rötar <laughs> yaptığını öğrendik. Normalde saat 10'da mıydı? 10'da galiba kalkacak olan uçağımız artık gece 12.30'da kalkacak. Gece 12.30'a kadar buradayız. Bakalım, bekliyoruz. Selamlar tekrardan. Çok uzun bir uçuşun ardından sonunda Bangkok'a indik ve rehberimizle buluştuk. Servise bindik. Şimdi ufak bir şehir turu atacağız. Bir sürü tapınak göreceğiz. Çok sallanıyoruz. <laughs> Arkasından da otellere gidip biraz dinleneceğiz. Felaket uzun bir yolculuktu. Garip bir süre geçirdik. Öyle. Tapınakta tekrar beraberiz. Evet. Servisten indik, Bangkok sokaklarında şu anda tur atıyoruz. Bizim rehber biraz bir garip oldu. İşte <laughs> anlamaya çalışıyoruz ama anlamıyoruz. Burası felaket sıcak. En son baktığımda hava 35 dereceydi. Şu an birazcık hava kapalı. Şimdi bir tapınağa gidiyormuşuz. Tapınaktan sonra da zaten otellere geçeceğiz.
700 yıl önce bu şahsı buraya yapmışlar ve kendisi orijinal altın. 5,5 ton altın mıydı? <laughs> Arkadaşlar 5,5 55 ton, 5,5 tondu değil mi? 5,5 ton değerinde bir altınmış kendileri.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, üstümüzü başımızı değiştik, otelimize yerleştik. Şu anda saat burada kaç bakayım hemen? 18.41, 4 saat farkımız var. Yani biz 4 saat şu anda Türkiye'den ilerideyiz. Şimdi şöyle birkaç yer sorduk işte şehir merkezine inelim diye. Taksi arıyoruz. Şehir merkezine ineceğiz. Biraz da şehir merkezinde. Şimdi burada saat şu anda 7. Sabahın köründe kalktık ve yüzen markete gideceğiz. İlk önce bir Hindistan cevizi çiftliğine mi ne, öyle bir yere gidecekmişiz. Orada bize birkaç bilgi verecekmiş. Daha sonra da yüzen markete gideceğiz. Merhabalar tekrardan. Şimdi bu meşhur tren raylarının oradayız. Bir 10 dakika sonra trenimiz geçecek ve buradaki bütün dükkanlar yavaş yavaş tentelerini kapatacak. Şimdi ilk önce tren rayını göstereceğim. Sonra treni beraber izleyeceğiz.
Tayland'daki bu pazar dünyanın en ilginç ve en tehlikeli pazar yeri olma özelliğine sahip. İlk bakışta normal gibi görünen bu pazarın ortasından günde tam 8 kez tren geçiyor. Normal halinde seyreden pazar yerinden uzakta duyulan bir siren sesiyle hareketlilik başlıyor. Hemen tezgahlar içeri alınıyor, kepenkler kaldırılıyor, halk ise bulundukları boş yerlerden trenin geçişini 1-2 santimetre uzaklıktan izliyor. Trenin geçmesinden sonra ise saniyeler içerisinde her şey eski haline dönüyor. Bu pazar yerinin hikayesi ise 80'li yılların sonuna dayanıyor. 1984 yılında son istasyonun olduğu bölgede bulunan bu pazar ilk kez 1-2 tezgahla yolcuların yeme içme ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş. Şimdilerde ise turistlerin treni sadece birkaç dakika görmek için uzun yollar kat edip geldiği bir cazibe merkezi haline gelmiş. Bölgenin sembolü haline gelen bu olaya turistler yoğun ilgi gösteriyor. Bölgeye turlar halinde gelen turistler bu sıra dışı görüntüyü yakalamak için bazen saatlerce bekleyebiliyor. Günde 8 defa geçen trenlerin seferleri resmiyette belli olsa da ne zaman geçecekleri tam olarak bilinmiyor. Pazarda kurulan dükkanlardan serilen meyvelere kadar her şey trene göre hazırlanmış. Yere serilen meyveler tren geçişinde trene değmiyor. Günde 8 defa tekrarlanan bu olay esnaf için artık çok normal bir durumken turistler için ise tam anlamıyla unutulmaz bir anı oluyor.
Hindistan cevizi sütü dediğimiz şey de şöyle.
Ama bayağı sulu bir şeymiş.
Yani bayağı sütü çıkar. Bildiğiniz süt gibi. Bol yağlı. Bu çok kaynatıldığı zaman Hindistan cevizi yağı oluyor. Bu şekilde kullanıldığı zaman dondurma oluyor. Yemeklere katıldığı zaman krema kıvamına geliyor. Yani Hindistan cevizi Taylıların bizim inek sütü niyetine kullandığımız süt niyetine her şeyde kullanılabiliyor.
Evet, kokonatların oraya geldik. Biraz önce kokonatları da dinlediniz. Burada kokonat gerçekten önemli. Birazdan da tadına bakacağız. Şekerin tadına baktık. Şeker gerçekten çok yoğun bir şeker. Ama
Yüzen marketteyiz. O meşhur kanolara bindik. İnsanlar resmen suların üstünde yaşıyor ve <laughs> o kadar dar bir alan ki kanolarla çarpışa çarpışa gidiyoruz. Gayet
Bence bunlar daha iyi.
Gördüğünüz gibi böyle satıcılar var, meyveler var, kolalar var. <laughs> Buranın biliyorsunuz meyveleri gayet hoş. Daha yemedim. Bu sabah bir karpuz yedim. Karpuz gerçekten çok güzeldi. Şimdi sırada bir muz, ananas falan denemek istiyorum ama burası birazcık pahalıymış normalde. Normal market tarzı yerlere gidersek daha uyguna bulabileceğimizi söylediler. Eğer olur da buraya gelirseniz size tavsiyem kesinlikle şey yapmayın. Yani dedikleri fiyata direkt almayın. Bayağı 100 diyorlarsa 20'den <laughs> pazarlığı başlatın. Çünkü gerçekten düşüyorlar. Haberiniz olsun.
Tayland'ın en ünlü yüzen pazarlarından biri olan bu yer Bangkok'un yaklaşık 100 kilometre batısında yer alıyor. Bu pazar renkli teknelerle süslenmiş pazar tezgahlarında meyve, sebze, baharat ve diğer ticari ürünler satan yerel halkın buluştuğu bir su yolu üzerinde yer alıyor. Yüzen pazar, Tayland'ın geleneksel yaşam tarzını ve su yollarında geçen günlük hayatını yansıtması açısından oldukça ilgi çekici. Burada bulunan tezgahların çoğu turistler için tasarlanmış olsa da yine de Tayland kültürünün canlı bir örneği. Pazar genellikle sabah 7 ile 9 arasında yoğun oluyor ve öğlene kadar da açık oluyor. Küçük teknelere binilip alışveriş yapabilirsiniz. Yüzen pazarda rengarenk tropik meyveler, geleneksel Tayı yemekleri, süs eşyaları, Tayı kültürüne özgü el sanatları ve hediyelik eşyaları da bulabilirsiniz.
Biz dün akşam Pattaya'ya geldik. Lakin videoyu çekemedim çünkü aşırı derecede yorgunuz ve felaket yorgun bir gün geçti. Düne dair birkaç videom var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi Pattaya'daki Mercan Adası'na doğru yola çıktık. Orada tekrar kameraları sizlerle buluşturacağım.
Mercan Adası Pattaya'ya yakın mesafede bulunan bir adadır. Adanın uzunluğu 4 kilometre ve genişliği ise 2 kilometredir. Mercan Adası Pattaya'ya 7 kilometre uzaklıktadır. Bu adaya feribot ile 40 dakikada, hızlı botlarla da 20 dakikada ulaşabilirsiniz.
Herkese Mercan Adası'ndan merhabalar. Pattaya'ya şu anda 7 kilometre uzaklıktayız. Burası çok büyük olmayan bir ada. Feribotlarla ya da hız botlarıyla buraya ulaşım sağlayabilirsiniz. Biz hız botlarıyla geldik. Yaklaşık 20-25 dakika falan sürdü. Buranın özelliği kumlarıyla biliniyor. Bembeyaz bir kumları var. Gerçekten güzel ama soğuk su sevenlere söyleyeyim, su gerçekten sıcak. Gelmeden önce baktığımda şu anda 20 derece ile 26 derece arası su sıcaklığı değişiyor diyebilirim.
Amerikan birliklerinin aileleriyle görüşme limanı olarak kurulan bu küçük kasaba kısa zamanda turizm merkezi olarak göze çarpmaya başlar. Tabii ki Amerikalı askerler demek gece hayatı demektir ve ucuz yollu ilişkileri bu zavallı memlekete sokmayı kolaylıkla başarırlar. Fakir olan halk için kızlarının askerlerle birlikte olup para kazanması da bir nokta çaresizlikten dolayı kabul görülür. Günümüzde Pattaya askeri liman olmaktan çok gece hayatıyla adından bahsettirmektedir. Walking Street şehrin gece hayatının merkezi niteliğindedir. Burada rock, pop, hard, striptiz gibi her türlü eğlence mekanına rastlayabilirsiniz.
Herkese yeni bir günden tekrardan merhabalar. Bugün kaçıncı günümüz olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi Phuket'e geldik. Pattaya maceramızı sonlandırdık. Phuket'teyiz. Havalimanından otele doğru gidiyoruz. Phuket'in daha başka bir havası varmış. Onu fark ettik. Bayağı böyle village tarzı, yeşillik, ormanlık. Zaten arkamda da camdan da görüyorsunuz. Umarım burası daha böyle bir heyecanlı geçer diye düşünüyorum. Şimdi güzel turlarımız da var. O turlardan da artık sizlere tekrardan sesleneceğim. Phuket'in merkezine geldik. Burası gerçekten çok güzel. Ufak bir alışveriş merkezi gibi bir şey var. Oradayız. Yılbaşı için de süslemişler. Çok tatlı ve 1 milyoncu bir Adidasçı bulduk. Oradan da ufak şöyle bir alışverişlerimizi yaptık. Çok yorgunuz, o yüzden bugün büyük olasılıkla çok fazla dolaşmayacağız. Ama şöyle bir etrafı da sizlere tabii ki göstermek istiyorum. Herkese yeni bir günden tekrardan merhabalar. Phuket'te şimdi James Bond adasına doğru yola çıkacağız ve James Bond adasında da birkaç tane koya uğrayacağız. Bu koylarda da kanolarla açılıp mağaraların arasında dolaşacağız. Sizler için de bugünü çekmek istedim. Ayrıyeten de bilgilendirmeye oraya gittiğimde yapacağım. Birazdan adada görüşürüz. Şimdi limana geldik. Bu alanda bir ufak bekleyeceğiz. Sonra bizi toplu bir şekilde teknelere alacaklar ve James Bond adasına doğru yola çıkacağız. Tahminimce bir 40-45 dakika bir yol geldik otelden, merkezden. Galiba buradan da bir 40-45 dakikalık bir yolumuz kaldı diye düşünüyorum. Şimdi Ice Cream Island'a geldik. Teknenin arkasını yanaştırdık ve mağaranın içinde bir 10-15 dakika vakit geçireceğiz. Buranın adının Ice Cream denmesinin sebebi içerideki bir şeklin Ice Cream'e benzediğinden dolayıymış.
James Bond adasına geldik. Buranın adı Yatık Kaya. İşte çekebildiğim kadar sizler için çekiyorum. Tayca adında şurada görüyoruz. Khao Phing Kan diye geçiyor. Zaten James Bond filminde de meşhur olan o kayada arka tarafta, orayı da biraz sonra sizlere göstereceğim. Evet, şimdi o meşhur kayanın yanına geldik.
Şu anda denize girerken.
Gördüğünüz gibi herkes burada şu anda fotoğraf çekiliyor. Burası bayağı meşhur olmuş durumda. Şimdi Müslüman köyü Yüzen, diğer adıyla da Yüzenköy'e geldik. Fırtınadan sığınan Malezyalı denizciler ilk önce buraya geliyor. Daha sonra yerleşim yeri oluyor. Anakaradan çekilmiş elektrik hatları da mevcut. Çocuklar ilkokula kadar eğitim alabiliyor. Lakin ilkokuldan sonraki eğitimleri için de anakaraya gitmeleri gerekiyor.
Turkey.
Şimdi kanolara bindik. Burada farklı mağaralara gireceğiz kanolarla. Böyle güzel bir anı yaşayacağız. Kanolar <laughs> biraz ufak. <laughs> Haberiniz olsun. Sığmakta biraz güçlük çekebilirsiniz. Biraz da bel artıyor.
Benim kafam sığmadı.
Yeni bir tur gününden tekrardan merhabalar. Şimdi tekrardan sabah kalktık ve tur için toplandık. Arabalara bindik ve limana geldik. Bugün Phi Phi Adası'na gideceğiz. Birkaç tane durağımız var. Tekrardan şey açıldığında, tura çıktığımızda sizleri bilgilendirme yapacağım. Phi Phi Adası'nda görüşmek üzere. Evet, şimdi güzergahımız bu şekilde olacak. Phuket'ten çıkacağız, Maya Beach'e gideceğiz. Daha sonra buralardaki yerleri dolaşacağız. Phi Phi Ley'deki Monkey Beach'e gideceğiz. Sonra öğlen yemeği ve Phi Phi Fall. Phi Phi Fall mudur, Phi Phi Don mudur neyse artık Kaya Island derken o geri döneceğiz. Maymun Adası'na geldik. Buradaki maymunlar birazcık tehlikeliymiş ve dikkatli olunması gerekiyormuş. Çok fazla dokunmak ve ellememizi istemediler. Çünkü herhangi bir ısırıkta ve tırmıkta kuduz, AIDS gibi Bazı hastalıkları bulaştırabilirlermiş. Bu arada bu tarz minik çocuklarınız yanınızda varsa maymunların yanına kesinlikle yakınlaştırmayın. Çünkü maymunlar aynı boyutta olduğu için çocuklarla onları bir tehdit olarak görüyormuş ve çocukları hiç sevmiyorlarmış. Bundan dolayı saldırıyorlarmış. Böylelerini lütfen dikkatli bulundurun. Şimdi Phi Phi Adası'nın biraz daha arka tarafındayız. Burada böyle dalış eğitimi falan veriyorlar. Bunlar dalışa çıkacaklarmış. Biz teknemizi park ettik. Şimdi bir öğlen yemeği alacağız. Bu adanın şöyle bir özelliği var. Burada bir yaşam var. Yaklaşık 3000 kişiye yakın bir yaşam bulunuyor. 2004 yılında vuran tsunami burayı komple etkilemiş ve burası yerle bir kalmış. Şimdi tekrardan 2004 yılından sonra tekrardan buradaki evleri yapmışlar. Gördüğünüz gibi su aşırı berrak ve güzel. Gerçekten güzel bir yer, ada. Eğer konaklama yapmak isterseniz de burada oteller vesaire bulunuyor. Aklınızda olsun. Evet, şimdi Phi Phi Leh'e geldik. Bu gördüğünüz mağara Viking mağarası olarak geçiyor. Ama gördüğünüz şuradaki tabelaları görüyorsunuz. Maalesef şu an bunların içine giremiyoruz. Bu firma burayı kiralamış. Belli bir dönemde burayı böyle kiralayacakmış. Kendileri burada bir tane kuş varmış. Bu kuşun salyalarından belli kolajenler üretiyorlarmış. Yemeklere koyuyorlarmış. İşte bir şeylere, bir şeylere, makyaj malzemelerine, kremlere koyuyorlarmış. Ondan dolayı burayı böyle kiralamışlar. Bu arada su gerçekten mükemmel. Tam yüzmelik. Phi Phi Leh buranın adı. Şimdi buradan sonra da tekrar bir yüzme molası vereceğiz. Songko'ya geçeceğiz. Şimdi Maya Bay'e geldik. Burası koronadan önce denize girilmeye izin verilen bir yermiş. Ama artık izin verilmiyormuş girmeye. Buralarda tur atacağız. Şimdi etrafa bakacağız. Su gerçekten çok güzel. Böyle bir yere geldik ve bu güzelliğe gerçekten nasıl girilmez bilmiyorum. Çok küçük bir ada olan Koh Kaino muydu neydi? <laughs> Öyle bir adaya geldik şu anda. Burada ufak bir yüzme molası vereceğiz. Bir saat kadar. Bu da zaten turumuzun son adası. Bundan sonra Phuket'e bir 10-15 dakikalık yol kalmış oluyor. Bu arada ada gerçekten çok küçük bir ada. Bir ucundan bir ucuna yürümek büyük olasılıkla bir 5 dakika falan alır. Ve bütün yüklerimi topladım. Adadan ayrılış vakti çok güzeldi. <laughs> Güzel bir suya girdik. Tayland turumuz da burada bitiyor. Bugün son günümüz. Gece valiz toplayacağız ve sabah da uçaklara binip geri döneceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.